A F K base dedi. Dur dur, Omun yalan söylemiş gibi olsun. Ninja defuse atar mıyım lan? Hayır. Tamam, güzel güzel güzel.
Kanka falan mı geçiyorsun a**ına koyayım sen?
<laughs> A F K kala para gelsin mi?
Kanka A F K kal da para gel.
Tamam kanka alayım okey ama para gelmez, ben sana söyleyeyim bak.
Last player seconds left.
<laughs> Ne yapıyorsun Omun? Arkanda lan, arkanda arkanda. El gitti bu arada, ben size söyleyeyim. Silahım değişti galiba.
Ten seconds left. Last player standing.
Lan! Sanırım Gümüş Elo'nun en toksik yerine gelmiş olabiliriz. Bu videoda Gümüş Elo'ya girip önce A F K taklidi yapıp trollüyoruz, sonra da taşıyoruz. Bu arada yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Videolarım hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hop bekle bekle bekle. Ucuz ve güvenilir V P arıyorsanız açıklamadaki linkten hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olup V P'lerinizi ucuz ve güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Zaten piyasaya göre de fiyatları gayet ucuz. Ayrıca bin altı yüz T L değerinde V P hediyemiz var. Ona da bakmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu seriyi en son Gold Elo'da çekmiştik bu arada ve iyi bir takım gelmişti. Bakalım Gümüş Elo'da neler olacak? Bence yine yakın olur. Bu arada ben yüksek Elo'da neler olacak onu çok merak ediyorum. Mesela Radiant Elo'da şu seriyi çektiğimizi düşünün. Fena sarar bu arada. Fena sarar. Bakalım devamını istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım maç bulsun girelim. Yetimizi alalım hemen. Bir de install'ı katıp A F K kalacağız ya. Selamünaleyküm. Selamımızı verelim.
Aleykümselam.
Beyler biz bozuyoruz ya.
Hop. Selamünaleyküm. Selamımız alınmadı. Bizi beğenmediler galiba. Beyler mikrofon var mı?
Ee, ne yapacaksın?
Seni duymak istedim. <laughs> Oraya bak ya, ne yapacaksın diyor adam. Evet hadi bakalım. Belli olmasın diye başta trollediğimiz yalandan bir A F K kalıyoruz. Sonra full A F K kalıyoruz. Sonra full taşıyoruz. Bir armor alalım yalandan. Şurada duralım böyle. Bu arada bıçağım nasıl? Galiba A değil.
A var galiba.
A yok kanka. Yok A'da kimse yok. Ha, var A var beyler. Çık şuradan, çık çık çık. Tamam. Ya şurada şöyle A F K kalalım ben. Takım gelsin de benim A F K kaldığımı görsün diye orada A F K kalmadım. Adam evine çıktı. Vuracağım, arkamdan gelip vursa da duracağım. Yapacak bir şey yok şu anda. Gelecek arkamdan. Kimse bakmıyor bana. Beyler. Beyler hadi bir şey yapın. Kimse bana bir şey de demiyor. Helal oğlum Reyna. Tek başına oynuyor adam. Dur yalandan oynuyormuş gibi yapayım da şöyle.
Last player standing.
E gel.
One enemy remaining.
Nasıl vurdum oğlum ya? A F K kaldık, güzeldi.
Kanka beni sattın ha Burak'ım.
Kanka K B. A F K kalmam gerekti de.
İnternet mi sorunlu?
Sayılır. Çözmeye çalışıyorum. Bir tane şerif alalım yalandan. Bu sefer de burada A F K kalalım. Bu sefer full A F K kalacağım ya.
Demedim burada.
Sorun.
Sorun değil de adamsın. Adamsın. Oturuyoruz burada bakalım.
B.
B infosu geldi. Heaven'dan gelip vuracak bizim takımı. Vallahi geliyor midden. Smoke attılar. Vallahi geliyorlar. Kanka bana güvenmeyin lan. Gekko Gekko gel buraya gel. Gekko nereye gidiyorsun?
Kanka smoke smoke.
Oğlum takım her şeyden bir haber. Aha Heaven'dan vurdu. Bana fena sövecekler ya. Böyle gidelim. Bu niye A F K oğlum? Niye A F K'sın?
Last player standing.
Hop. Kaç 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 kaç. Eğim olarak da biraz trolleyelim de sonra taşıdığımızda biraz şaşırsınlar. Kusura bakmayın, ping çıktı. Kanka genel sıkıntı var galiba. Hazır mıyız? <laughs> Aynen diyor. <laughs> Tamam, yanımıza bir tane yalancı arkadaş da aldık. <laughs> Aha karşıda A F K var. Karşıda da var A F K. Sizin internetler düzgün mü beyler? Karşıda A F K var ha, şansa bak. O oyun başından beri A F K bu arada, evet. Evet oyun başından beri A F K. Yalandan bir oynuyormuş gibi yapacağım. Kritik yerde A F K kalacağım. Ses dinleyelim. Adamların geldiği yerin tam tersine gidelim.
A.
A City'de A F K kalacağım şimdi gidip. Bu arada bir kill aldık ya yalandan. Çok göze batmıyoruz şu an o yüzden. <laughs> Helal lan Chamber. İyi ben A F K'yim, hadi siz oynayın ya.
Spike down.
Zaten ben siz kazanabiliyorsunuz kanka. Bana ihtiyacınız yok.
Chamber'a bak, arkamı kolluyor.
One enemy remaining.
Kral ya. Bu lurk atıyordur muhtemelen bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. He, aynen öyle, vent'ten geldi helal. Şu yürüyeyim de dur A F K'dan atmasın. Bu round full A F K kalacağım. dört ve dörtsünüz beyler. Böyle pingin a- Kanka siz girin hadi be ya. Ben bir şarkı dinliyorum base'de, siz takılın. Şu anda ekranda adamların nasıl fightladığını görüyorsunuz bu arada siz. Ben göremiyorum maalesef. Onu edit işte işte. Sizi seviyorum kanka. Size yapıyorum böyle işler.
Oğlum burada.
Oradalar da ben A F K'yim ya maalesef. Oğlum kimse bir şey demiyor lan. Vallahi çok şaşırtıcı. Kimsenin umurunda değil herhalde şu an bu oyun. Hadi Gekko. Aa Heaven geldi, Heaven geldi. Omen Heaven geldi. Sonra kalınca oynayayım mı?
Last player stand. Spike planted.
Dur A F K kalayım ya. Dur silah sallayayım. Belki kızarlar. Pingim bayağı var. Kanka çok pingin yok gibi ama otuz sabit ama. Bunlar niye beni öldürmeye gelmiyor? A F K base dedi. Şöyle tıklayayım şeyleri de atmasın oyunu. Dur dur Omen yalan söylüyormuş gibi olsun. Ninja defuse atar mıyım lan? Hayır. Tamam güzel güzel güzel.
Kanka da falan mı geçiyorsun a**ına koyayım sen?
<laughs> Tamam birazcık şüphe, birazcık şüphe uyandırdık. Birazcık şüphe oldu adamlarda. Kanka küfür etme de. Geleceğim, sakin ol. Kusura bakmayın. Bir internet sorunu var gibi. Onunla uğraşıyorum. B'ye geliyorlar. Hadi oğlum lan Reyna. Hadi lan Reyna. Ah enti oğlum. Chamber oynar mısın sana zahmet? Chamber ben öleyim, gel öleyim, gel info vereceğim sana.
Spike planted.
Bekle bekle. Görüyorum ben orayı kanka. Bekle, pikleme. Ha gittin sen, okey. Ben şu an ne oluyor bilmiyorum. Ah be vurdular bizi ya. Olmadı. Oy. Helal lan. Oğlum Chamber helal olsun lan.
Last player standing.
Oy. Bu çocuk Smurf bu arada. Bu adam Smurf. Minimum minimum. Enti. Nice try.
Kanka A F K kal da para gel.
A F K kala para gelsin mi? Tamam kanka alayım okey ama para gelmez, ben sana söyleyeyim bak. Omen hangi interneti kullanıyorsun? Yalanla şöyle bir sorayım da. Phoenix niye A F K? Karşıya da soralım. Oğlum bir oğlum üçü de birbirine sövdü. <laughs> Karşıda üçü de birbirine sövdü. Bana mı atacak? Atmadı, okey. Arkadaşlar bu round A F K kalan, diğer round bir yavaştan oynayalım da bana dediklerinden bir pişman olsunlar. Sonra biraz daha A F K kalalım. Nasıl fikir? Ama bu round da A F K'yız. Bu round bir şey yapmayacağız. Şu an Reyna'yı izliyorsunuz. Reyna'yı vurdular. Güzel kankuş attı. Kırdılar kankuşu. Omen'dan güzel bir timing geldi derken vurdular Omen'ı.
Biri çeviriyor.
Adamlar bayağı kuruldu sayda. Evet, Chamber sevleme kararı aldı galiba. Yo. Gekko'nun yanına gidiyor. Mantıklı olanı yapıyor şu an. Ama Gekko'yu vurdular operatörle. Chamber misledi. Ben oynuyorum yavaştan dur. Birkaç tane kill. Aa, arkaya geldi.
Last player.
<laughs> C T'de ya. elli vurdum. Lan bu çekeme. Hayır hayır Chamber. Hayır oğlum hayır. Seni övdük o kadar ya. Tamam arkadaşlar biraz oynayayım mı ben? Sonra A F K kalmaya devam edeceğiz. Yalandan bir üç beş kill alalım. Mid açılalım şöyle. Bizim seyircimiz falan da yok bu arada. Aha mid var. Aha iki mid var. Aa suya niye gittin oğlum oradan? Pikleyeceğim bir. Olmadan buradan suya gitti. Taktiğe bak. Altıma sıçtım.
Spike down A.
Oğlum bunlar ne yapıyor? <laughs> Ben yine A F K kalmış gibi oldum zaten. Hadi oğlum Chamber. Nereye gittiler oğlum bunlar? Aha. İki Heaven. Reyna operatör zaten. O da main gelecek bence bu arada. Çok iyisin oğlum Chamber. Cypher. Çok iyisin.
One enemy remaining. Spike down.
Operatördü beyler. Operatörmüş, okey.
thirty seconds left.
Ne yapıyorsun aman? Arkanda lan, arkanda. Arkanda. Rampa. Rampa. Lan oğlum ne yapıyorsun? El gitti bu arada, ben size söyleyeyim. El alsınlar da operatör parası gelsin ya. Operatörün yanı. Heaven daha. Silahını değişti galiba.
ten seconds left. Last player standing.
Lan! Sana bakıyor. Tamam kurdu bu arada. dört saniyede kurdu.
Spike planted.
At lan ultine.
Aa, soldan geldi şu anda bu arada. Hiç şaşırtıcılık yapmaz bence. Şaşırtıcılık ne demek ayrıca? Arkanda kanka da. El gitti, adam ace attı. Kanka ne yaptınız? <laughs> Sanki ben hiç satmamışım bu. Mid'e gelin, biriniz kill verin bana. O nasıl bir istek lan tam olarak? Nasıl ölmedi lan? Çok iyisiniz oğlum. Çok iyisiniz oğlum.
One enemy remaining.
Burada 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 love. Biz vuralım onu ya. Selamünaleyküm. Burada mı? Nasıl oldu değil lan? Oğlum ben kimi vurdum? Kimden hasar vurdum? Kime hasar vurdum? Ne oldu? Ha, yüz kırk yedi vurmuşum Cypher'a. yüz kırk yedi hopla nasıl vurdun kanka diyor. <laughs> Cross koyalım şöyle şuraya.
Baba.
Aa var, infosu geldi. Ben o zaman rampaya geçiyorum kanka. Vallahi geldi. Kanka ağzına sıçayım ya. Adam bir işte lurk atıyor.
Kes o.
Oha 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 alo. Oğlum niye sövüyorsun adama? Oğlum adam A F K kalıyoruz, ona rağmen bize sövmedi. Sen niye sövüyorsun? Bu arada arkada bir şeyler oluyor. Helal Reyna. Kavga etmeyin kanka. Kazanacağız.
Omen bir daha chat yaparsan
Takım çok gerginleşti. Takım çok gerginleşti. dokuz roundda trollüyoruz. Bir, artık bir şeye başlamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Vandal'ımı çekiyorum. Shoulder atmayacağım. Smoke geldi. Operatörü var Reyna'da yine ya. Arkadaşlar bu nasıl smoke lan? Aa B S var. Aa.
oraya smoke mu atılır?
Ama. Dur dur vuracağım ben Reyna. Nasıl yani? Kanka killimi çalmayın ya.
One enemy remaining.
Vurduk onu. Reyna da burada, operatör mü tane ama?
Spike down B.
Ya kes sesini orası.
Vurduk, çok güzel. La oğlum. Niye küfür ediyorsunuz ya? Sakin.
Bir on gidiyor hala konuşuyor.
Chamber sakin kanka. Takma şunu. Hep A F K kaldı zaten. <laughs> Sanki ben kalmadım ya. Çok güzel bir ulti geldi.
B'ye smoke at lan. Hadi. B gelmeyecek.
Vurduk onu. Onu da vurduk. Onu da vurduk.
One enemy remaining.
Bu adam da City'de gibi ya.
Spike down B.
Aynen öyle. O Chamber vurur onu ya. Vurmasana ben vurayım. Hop. <laughs>
Bana niye kör atıyorsun? O
Oo, adamı kör atmış. Takımdaki gerginlik yüzde yüz şu anda. Herhangi bir hatamızda bize küfür gelebilir. Buna <laughs> dikkat ederek oynamamız lazım. Ulti ya burası.
One enemy remaining.
Tak. Bir hiç lurk atıyor abi. Yok adam lurk atıyor ya. Lurk atmayı seviyor adam. Bak bana kör atıyor. Adam vent'ten geldi bu arada arkadaşlar. Benden size böyle bir info. Nereye gittin kanka? Hayır nerede oynuyor olabilirsin ki? Bir işte nereye gittin acaba ya? Oğlum neredesin? Tüm map'i gezdik. Oğlum adam kayıp lan. Hayır başka olabilecek. Ne yapıyorsun burada sen ya? Helal takım, çok iyisiniz. Koşuyoruz buraya. Oğlum kamera ne oldu? Kamera bug'daydı, gördünüz mü orada? Tak. Selamünaleyküm. Tamam sıkıntı yok. Tamam onu vursanız da ben plant alıyorum ben size zahmet. Burada adam var. Hop. Gitti de geldi. Vurduk onu. İkisi de önümüzde şu anda. Oo, oo, koşa koşa vurdu lan.
Last player standing.
Çocuğa helal olsun. Karşıya da fena oynuyor. Alırsın sana kurulu. Çok iyisin oğlum.
One enemy remaining.
Backside dönüşünler helal lan. Oğlum bu adam var ya bize öyle bir taşıdı ki. Gümüş Elo'nun sefiri ya. Bu adam Gümüş Elo'nun kralı. Bu adam Gümüş Elo'nun kendisi kendisi. Adam buradaki herkesi taşıyor ve yolluyor Elo'suna. Şimdi bir tane vandal çekelim. Smoke geldi. Pompa. Nasıl smoke flash? Stun attılar. Kanka pompalı mı sen? Ne yapıyorsun bir iş? Vurdum vurdum. Gel girelim.
Attım dash kanka. Plant alsanıza. Omun oynasana önden kanka, pompalım var. Solumuzu alayım ben.
İpte var bir tane.
One enemy remaining.
Vurduk onu.
Three.
Nerede?
İpteydi, öldü.
Tamam tamam.
Pompalısı var.
Helal kanka. Şu aradaki farkı biraz açarsak eğer biraz daha A F K kalacağım bu arada. Chamber'a sallayabiliriz belki. <laughs> Kamerayı kırsanıza size zahmet ya.
My ult's ready.
Vurduk, çok güzel. Çok güzel enter aldık. Daha oynamam beyler ben. Haberiniz olsun yani. O da Odin oynuyor.
One enemy remaining.
Oho!
Eyes down.
Son mermide. Bir tane daha var lan. Helal. Bir şey diyeyim mi size? Durum tehlikeli, haberiniz olsun. Adamlar Odin çekti full. Sanırım Gümüş Elo'nun en toksik yerine gelmiş olabiliriz. Karşının üç kişi sövüyor. Bizdeki Omen'da Chamber kavga ediyor. Ha, mikrofonun var mı?
Var kanka.
Oo, sen niye konuşmuyorsun kanka o zaman al. O Spike'ı güvenli bir şekilde kurtam. Sana emanetim o benim.
Bendesin bro. Tamam canım.
Ben de senin için adam vuracağım şimdi. Ultimi açıyorum. Bak kırdık kamerayı. Hop. Vurdum da. Bak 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 bana kör ediyor bak, Omen'a bak. Arkada arkada beyler arkada. <laughs> Ehehe yazıyor bir de ya. Gelin kan girelim. Öyle smoke atalım. Lan oğlum. Lan oğlum. <laughs> Odin ne kanka mı? Lan siz oynuyordunuz Odin az önce.
One enemy remaining.
Helal. Lan siz oynuyordunuz az önce. Full. Adama bak. Helal beyler. Oğlum siz oynuyordunuz lan. Lan B'de iki Odin oynayan kimdi? Aa adama bak, sanki görmedik ya. <laughs> Herkes birbirine küfür ediyor ya. Valorant'ın en toksik yarısı olabilir mi burası? Hop. Smoke attılar. Smoke için adam var yüzde yüz. Aynen öyle solda. Bir de flash atsana kanka bir de sana zahmet. Reyna iyi misin? Reyna'nın o skin ne? Oo, Valorant'ın en iyi skin'i. Gekko blok değil mi? Gekko?
Efendim?
Girmeyelim buraya.
Bilmiyorum ki kanka, sana bağlı.
Gel gel girelim gel gel.
Flash'ını atarım.
At kanka flash'ımı.
Be faster.
Vurdum. Trap'i de kırdım kanka. İki trap'i de kırdım. Onu da
One enemy
Eyes
vurdum kanka.
remaining.
down.
Sen de kanka kursana. Heaven heaven heaven. Helal lan sana.
İyisin oğlum.
O sizin iyiliğiniz kanka. Ben oyun başında biraz A F K kaldım. Kusura bakmayın ya onun için. Onun gibi sövmediniz bana. Sağ olun.
Benlik sıkıntı yok da o benim.
Kanka küfür etti durup dururken. Düzgünce konuşabilir de bilmiyorum.
Yok canım ben.
Kanka sövme sövme sen de, tamam boş ver. Oğlum bize flash atma olur mu? Smoke içinde yine. Solda gel heaven alalım, heaven alalım gel. Şöyle pikleyelim. Hop. Pikle. Oğlum sana niye piklemedin lan?
Blocking sight.
Hop.
Blocking sight.
Selamünaleyküm. Omen neredesin lan? Omen side'e gitmiş. Bir can beyler Omen. Adam akrobatik hareketler yaptı vallahi. Smoke içinde sanıyordum, side'de çıktı adam. Anti chamber, anti gekko. Olsun olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Anti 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 anti. Omen bir şey soracağım. Sen niye takımdan konuşmuyorsun? Ban yerim diye mi? Niye partiye çağırıyorsun adamı küfür etmek için? He tamam. Normal sohbet edelim kanka, konuşsana, niye konuşmuyorsun? Oğlum gruba niye çağırıyorsunuz lan? Gruba çağırdığında sövmeyeceğim adamı mikrofondan. Nasıl mantık ya? Oy.
Baksana okudumun o çocuğuna.
Kanka boş ver boş ver. Biz bunu inat kazanırız.
Vursanız onu. Lan dur kaçma.
Spike down mid.
Tamam sıkıntı yok. Gitti kanka adam. Aha flash geldi. Ne yapıyorsun oğlum ya? Tamam. İki var burası. Vurduk onu. Onu da vurduk. Şimdi bu gelecek buradan, onu da vuracağız. Hazır mıyız? Onu da vurduk.
One enemy remaining.
Beyler ben gidiyorum aya. Onu vursana kanka sana zahmet ya. Eyvallah. Plantimizi alalım, takıma para kazandıralım. Kurar mıyız? Tak! Tamam. Beyler Phoenix harbi niye A F K kaldı? Oğlum ben onu çok merak ettim. Adam niye çıktı oyundan ya? Kavga ettiler herhalde, direkt çıktı mı bilmiyorum. Bilmiyorsan okey. Baksana abi yok, herkes küfür ediyor birbirine. Nasıl bir yere düştük ya? İyi neyse ki bana çok bir şey demediler ya A F K kalmama rağmen. Ulti açıp oynayalım. Operatör. Ya bu kadar boktan oynayabilirdim anca. Aha! Oy! Çok iyi bir taktik geldi bu arada. Arkaya at ulti. Ama Chamber biliyor. Ama Omen da biliyor. Helal lan size oğlum. Helal lan. Helal lan beyler. Oğlum çok iyisiniz lan. Vallahi bana rağmen kazanıyoruz. Helal olsun. Maç çok böyle makara geçti. Hiç ne adam vurmaya odaklandık, ne trollemeye odaklandık. Ama başta iyi trolledik ya. Bayağı A F K kaldık. Çok kritik roundlar verdik. Adamlar bayağı öndeydi ya. Adamlar yedi iki öndeydi baksanıza. O adam operatör oynuyor bu arada. Hazır mısınız? Hop. Chamber ne yaptın lan? <laughs> Çok, çok zıpladın kanka. Hadi Chamber sen mi vuracaksın ben mi? Bak bak kafama oğlum kula la alo çık önümden. <laughs> Ben vurdum. Sen geldi. Kanka ben sağ aldım, sen sol al. Tamam sen sağ al, ben sol aldım. Vurduk onu daha. Hop.
One
Omen de izliyor amına.
üç yüz altmış.
enemy remaining.
Tak. Kanka elinize sağlık. Çok teşekkürler oyun için. Oğlum ooo. Abi şu dini milli değerleri küfür edenleri anlamıyorum ya. Vallahi kafalarında bir sorun var gerçekten bu insanların. Teşekkür ederim arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Yüksek elolarda nasıl olacak çok merak ediyorum. Onları da beklemede kalın. Görüşürüz. Bay bay. Tak.